Herkese merhaba. Ahmet Çetin Hoca'nın güzel bir geometri probleminin bir kısmına çözüm arayacağım. Burada açı değerini bulmaya çalışacağım, alfayı. Öncelikle şekli seksen elli elli üçgenine tamamlayarak çözüme başlayacağım. Açıları yerleştirirsem burası yirmi derece, burası seksen, burası da seksen. Toplamda seksen elli elli üçgen oldu. Şuradan on derecelik bir açının ayağı F noktası olsun. Şurası on derece olacak şekilde ayarlayalım. Şu noktaya da T noktası diyelim. T B C üçgeni bir ikizkenar üçgen. B F ile de F C eşit olacağı için T ile F'yi birleştirirsem açıortay olacaktır. Açıları yerleştirirsem kırk ve kırk şeklinde olacaktır. Şimdi B D'yi uzatırsam bu noktaya da H noktası diyelim. T B H üçgeninde şu K noktası iç merkezdir. Haliyle K H da bir açıortaydır. Açıları yerleştirirsem otuz otuz şeklinde olacaktır. Yine iki iç bir dıştan dolayı burası da altmış derece olacaktır. B K H C dörtgenine bakılırsa B K H C bir kirişler dörtgenidir. Şuradaki açımız otuz derece, burası da otuz derece olduğundan dolayı. Dolayısıyla şu köşegeni çizersem kirişler dörtgeninden dolayı burası on derece olacaktır. Burası da yirmi derece olacaktır. Toplamda elli derece olacağı için açı dağılımları bu şekilde olacaktır. Buraya teta dersem burası yirmi eksi teta olacaktır. İki iç bir dıştan dolayı burası yirmi. Yine iki iç bir dıştan dolayı burası kırk derece olacaktır. Şimdi şu açıyı bulalım. Burası altmış derece olur. Yine iki iç bir dıştan dolayı. Şu K F bir açıortay. Şu açıortayı da çizelim. on on şeklinde. Dolayısıyla şuradaki açımızın da açıortayı bu noktaya gelecektir. Yani yirmi yirmi diyebiliriz buna. Buradaki açımız yirmi derece. Şuradaki açımızın toplam değeri de yüz altmış derece.
Yine iki iç bir dıştan dolayı şurası seksen derece olacaktır. Şimdi şu açının işte yüz derecenin iki katını aldım. Artı şuradaki açının toplam değeri üç yüz altmış derece olacağından dolayı şurası çemberimizin merkezi olacak şekilde yayların değme noktaları da C F ve şu noktadan geçecektir. Dolayısıyla şu üç parça birbirine eşit olacaktır. Şu noktaya L noktası diyelim. B, L, D, C dörtgeni bir kirişler dörtgeni. Şurası yirmi derece ve şurası yirmi derece olduğundan dolayı. Şimdi şu D C doğrusunun uzattığımızda tam L noktasına geleceğini şu şekilde söyleyebilirim. Tam L noktasına ulaşabildiğini şöyle ispatlayabilirim. Ee, bu kirişler dörtgeni olduğu için burası şu on derecelik yay D L kenarını görüyorsa şurası da on derecedir. Yani teta on derecedir. Dolayısıyla burası da on derece oluyor ve yine kirişler dörtgeninden şurası yirmi derece olduğundan buranın toplamda yirmi derece bunu sağlıyor. Başka bir noktadan daha ispatlamaya çalışacağım. Şu L noktası aslında D F C üçgeninin de dış teğet çemberinin merkezidir. Çünkü şurayı uzattığımızda burası yirmi, burası seksen ise burası da seksen oluyor. Haliyle F L bir dış açıortay, D L bir dış açıortay. O zaman C L açıortay olmak zorunda. Toplam yirmiyi on on şeklinde böldüğünü buradan da söyleyebiliriz. Ve yine şuradan da bunu ispatlayabilirim. İşte şu özellikten dolayı şunlar birbirine eşit. Haliyle burası on ise burası da ondur. Ve yine burası yirmi derece ise şurası, burası çevre açı olduğu için aynı yayı gören on derece olacaktır. Dolayısıyla bu da sağlıyor. Yine burası yirmi iken burası on derece olacaktır. Yine sağlıyor diyebiliriz. Haliyle bizden, bizden istenilen açı yirmi derecelik bir açı olacaktır.